Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babul i'rabi vel binai. İ'rab ve binanın ne olduğundan bahsedeceğiz inşallah. Tariflerini yapacağız ve onlarla ilgili hükümlerden bahsedeceğiz. İlk etapta i'rabı anlatıyor. Diyor el-i'rabu tagyiru evâhiril kelimi li ihtilafil avamili. El-i'rab, i'rab şudur. Tagyiru değiştirmektir. Evâhiri sonunu, kelimi kelimelerin sonlarını değiştirmektir. Aslında burada kelimenin sonunu değiştirmiyoruz. Mesela örnek verelim. Câe Zeydun. Bakın Câe Zeydun. Ra'eytu olunca bakın son kelimenin Zeyd kelimesinin sonu nedir? Dal harfidir. Biz o dal harfini değiştirmiyoruz. Biz ne yapıyoruz? O son harfin halini değiştiriyoruz. Burada raf halindedir Zeydun. Burada ise nasb haline giriyor. Bak Zeyden. Yani o son hali değiştiriyoruz. Raf halinden nasb haline dönüştürüyoruz. Yani son kelimenin o son harfini değiştirmiyoruz ha. Şimdi diyor tagyiru değiştirmektir. Evahiri son el kelime, kelimenin o sonunu, kelimenin sonu dal harfidir. O dal harfini değiştirmek gibi anlaşılıyor. Ama biz burada bir tane mudaf ala takdiri mudafin yapıyoruz. Yani tagyiru ahvali evahiril kelime, yani ha kelimenin o son hallerini değiştirmektir. Ca'a Zeydun burada raf halindedir. O son hali değiştirdik. Raytu Zeydun'da nasb haline kattık. Marartu bi Zeydin'de ise cer haline katıyoruz. Marartu bi Zeydin, bak burada cer haline kattık onu. Demek ki i'rab kelimenin son hallerini değiştirmektir. Peki son hallerini niye taghyir yapıyoruz? Niye değiştiriyoruz? Li ihtilaf. Bu li ihtilafi taghyir yu illettir. Niye değiştiriyoruz? Li ihtilafil avamili. Amiller değiştiği için. Bak mesela burada Zeydun niye merfudur? Çünkü başında cae amil var. Zeyden niye mansuptur? Başındaki amil ra'eytudur. Bir Zeydin niye mecrurdur? Baştaki amil harfi cer b'dir. O amillerin değişmesi sebebiyle kelimenin son hallerini değiştirmeye i'rab diyoruz. Evet.
Lihtilafil avamili eddâhileti. Evet. O amiller ki eddâhileti, yani dahil oluyorlar bu amiller. Bunlar eddâhileti dahil oluyorlar. Aleyha, o kelimeler üzerine. Aleyha, o el kelimi var ya, o kelimelere dahil olan amillerin değişmesi sebebiyle. O amiller değişiyor diye kelimenin son hali de değişiyor. Değişiyor. Artık ya lafzan, yani tagyiren lafziyen, ev takdiren ve tagyiren takdiriyen ve takdiri değişiyor. Lafzan değişim mesela ca'e zeydun, bak lafzan. Ondan sonra merartu bi zeydin ve raytu zeyden, bak lafzda görünüyor o değişim. Takdiri değişim ca'el fetâ, bak o damme burada takdirdir, gözükmüyor, lafızda yoktur. Raytul fetâ, merartu bil fetâ. Bak burada hepsinde de takdiridir, gözükmüyor. Burada takdiri değişim diyoruz. Evet. Ve aksamuhu erba'atun. Ve aksamuhu yani i'rabın kısımları erba'atun, toplamda dört tanedir. Raf'un ve nasbun ve hafdun ve cezmun. Raf, nasb, haft yani cer, bir de cezm. Bunlardan raf bir de nasb, bu her ikisi hem isimlerde hem de fiillerde geliyor. Ortaktır. Ama haft yani cer isimlere hastır. Sadece isimlerde gelir. Cezm ise fiillere hastır. Sadece fiillerde var. O zaman isimlerde olan raf, nasb ve cerdir. Cezmi yok. Fiillerde olan raf, nasb ve cezm ama cer yani haft yoktur fiillerde. Bak zaten söylüyor. Felil esmai, isimler için olan min zâlike, min zâlikel mezkuri. Bu zikrettiğimiz kısımlardan isim için olanlar er-raf'u ve nasbu vel haftu. Raf, nasb ve haft. Bunlar isimlerde bulunanlardır. Zaten raf ve nasb ortaktır fiil ve isimde. Haft da isimde hastı. O zaman isimde bulunan üç tane olmuş oluyor. Raf, nasb, haft yani cer. Ama ve la cezme, cezm yoktur fiha esmalarda, bu isimlerde cezm yoktur. Ve lil ef'ali, fiiller için olanlar min zâlike, yani bu saydığımız kısımlardan fiil için olanlar er-raf'u ve nasbu vel cezmu. Ve la hafta, cer yoktur fiha, bu fiillerde cer yoktur. Raf nasb'dan hem isimlerde hem fiillerde var. Cezmde fiile hası, fiilde bulunanlar üç tane olmuş oluyor. Ama ve la hafta cer yoktur. Fiha yani fiillerde cer yoktur.
Buraya kadar i'rabın tarifini yaptık ve i'rabın kısımlarını söyledik. Evet. Vel bina'u. Şimdi ise binaya geçtik. Vel bina'u. Evet. Binanın da tarifini yapacak. Sonra onun da kısımlarını bize anlatacak inşallah. O yüzden başlık keşke şöyle olsaydı. Babul i'rab vel binai ve aksamihima. Evet, ve aksamihima. Ve aksamihima. Ve her ikisinin kısımlarından bahsediyor. Çünkü şimdi i'rabın tarifini yaptı ve kısımlarını anlattı. Geldik binaya. Vel bina'u, bina ne demektir? Bina lüzumu gerekli olması, ahiri kelimeti kelimenin sonunun gerekli olması, hareketen harekesinin gerekli olması, ev sükun sükunun gerekli olması. Yani kelimenin sonunda hareke var, o hareket lazımdır, gereklidir, sürekli var. Sükundur, o sükun vardır, gereklidir. Her daim o sükun sabittir. Hareke mesela gibi nahvu mesela, nahve demiş değil. Nahvu haulâi mesela, haulâi mesela bu hep kesredir. Yani raf, nasb, cer halinde her daim bu hep kesredir. Ev sükunen, sükun gereklidir mesela, sürekli sükun halindedir. Ne gibi? Yine nahve demiş, düzeltelim, nahvu yapalım. Nahve de olur aslında ama hep nahvu olarak kullanıyor o yüzden. Min mesela, kem, bak hep sükundurlar. Min, kem hep sükundurlar. Şimdi nahvu haberdir mahzub bir müteçin zalike de misaluhu nahvu. Ama nahve de okuyabilirsin. Yani o zaman e'ni nahve. O da oluyor ama gene de hep nahvudur diye bu da onlar gibi olsun. Evet. Ve enva'uhu. Şimdi binanın tarifini yaptık. Bina ne demek? Kelimenin sonu harekeliyse veya sakinse o şekilde gerekli olmasıdır. Yani hep o şekilde olmasıdır. Buna bina diyoruz. Peki binanın kısımları nelerdir? Ve enva'uhu, bu binalığın kısımları erbaatun dört tanedir. Dammun ve fethun ve kesrun ve sukun. Bak damme, fetha, kese, sukun bunlar binanın kısımlarıdır. Raf, nasb, cer, cezm ona da i'rabın kısımlarıdır ha. Evet. Böylelikle hem i'rabın hem de binanın tariflerini ve kısımlarını da öğrenmiş olduk. Evet. Şimdi ise aksamul ismi bölüme geçti. İsmin kısımları. İsmin kısımları. Vel ismu darbani. Taksimul ismi. Yani böyle bir başlık atılabilir. Taksimul ismi diye. Evet.
Evet, taksimul ismi. İsmin kısımlandırılması. Vel ismu darbani. İsim iki kısma ayrılır. Mu'rabun, ya mu'rabtır. Zaten ve huvel aslu. İsimlerde asıl odur ki mu'rab olsun. Fiillerde ise asıl odur ki mebni olsun, söyleyeceğiz. Mu'rabun ve huvel aslu. İsimlerde asıl mu'rab olmasıdır. Ve huve mu'rab nedir? Ma öyle bir isimdir ki, ma yani el ismü lezi öyle bir isimdir ki tegayyara değişmiş, ahiruhu sonu değişiyor. Tabi sonundan kasıt tegayyara halu ahirihi yani ha. Olayın ala takdir mudafını yapalım değil ki o şey değişiyor ahirin kendisi. Yani tegayyara halu ahirihi son hali değişiyor. Rafsa nasb oluyor, cer oluyor. Son hali değişiyor. Bisebebil avamili amiller sebebiyle o amiller dahil olan amiller aleyhi o isme dahil olan amiller sebebiyle o ismin sonun değişmesidir. O sonu değişen isimlere. Bak, mu'rab ile i'rab arasındaki fark budur. Mu'rab sonu değişen ismin kendisidir. Ama i'rab o değişme, ona i'rab diyoruz. Değişmenin kendisine i'rab diyoruz ve sonu o değişmeye uğrayan kelimeye de ona da mu'rab diyoruz. Evet. O değişim imma lafzan yani imma tagayyuran lafziyen ya lafzı bir değişim oluyor. Ke Zeydin ve Amr'in mesela bak bunlarda değişim lafızda görünüyor. Ve imma takdiran ve de takdiri yani tagayyuran takdiriyen yani lafızda gözükmüyor değişim. Mesela Musa gibi, El-Fetah gibi bunlar takdiridir. Bunlar da gözükmüyor. Bir de ve mebniyyun. Bir de mebni olan isim vardır. İsimler iki kısım vardır. Ya mu'rabtır veya mebnidir. Ve mebniyyun. Mebni ne demektir? Ve huve mebni el fer'u kendisi mu'rabın fer'idir, alt dalıdır. Ve huve bu mebnin tarifi ma yani el ismüllezî öyle bir isimdir ki la yetegayyeru değişmeyen bir isimdir. Ahiruhu yani halu ahirihi. Son hali değişmeyendir ha. Son hali değişmeyendir. Ma la yetegayyeru ahiruhu. Yani daha doğrusu ma la yetu halu ahir. Son hali değişmeyendir. Hep aynısı. Hareke ise aynı hareket kalıyor. Sükunsa aynı sükun kalıyor yani. Hiç sonu değişmiyor. Değişmiyor bisebebil avamili dahileti aleyhi. Ona o isme dahil olan amiller sebebiyle sonu değişmeyen isimlere mebni isim diyoruz. Mesela ne gibi bu mebni isimlere örnek? Kel Mesela damirler, bunlar mebnidirler. Evet. Başka mesela ne gibi? Ve esma-i şartı, ismi şartlar mesela. Ve esma-il ismi şartlar mesela damirler huve, hiye, ente vesaire. İsmi şartlar da mesela diyelim ki meta, mehma, bunlar gibi. Ondan sonra ma, men, eyyun, efendim söyleyeyim, ve esmaul istifhami, ismu istifhamlar mesela, keyfe mesela, eyyum, ve esmail işaret, ismi işaretler, hâzâ, hâzihi, hâzâni vesaire. Ve esmail ef'ali, ismi fiiller, mesela hayyehele, duneke ve esmail mevsulati, ismi mevsulat mesela ellezî, elleti vesaire. Bunlar mebni olan isimlere örnektirler. Evet, bu saydığımız mebni olan isimlerden bazıları sükun üzerine mebnidir, bazıları fetha üzerine, bazıları damme, bazıları kesre. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Feminhu bunlardan minel mebniyi, feminhu ey minel mebniyi yani ey minel mebniyi mebnidendir. Ma yubna, ma o isim ki yubna mebni olmuş ala sükuni. Sükun üzerine mebni olanlar var. Nahu kem gibi. Ve minhu yine o mebniden ma yubna ala fethi, fetha üzerine mebni olanlar var. Eyne gibi ki eyne mesela. Ve minhu o mebniden ma yubna ala kesi, kesi üzerine mebni olan var. Ki emsi mesela. Ve minhu o mebniden ma yubna ala dammi, damma üzerine mebni olan var. Mesela ki haythu gibi damma üzerine mebnidir. Evet. Vel aslu fil mebniyyi, mebnilerde asıl odur ki en yubne ala sükuni. Sükun üzerine mebni olmasıdır. Mebnide asıl sükundur. Hareke üzerine mebni olunca o zaman soracağız. Niye hareke ve o hareke de niye belli şu hareke mesela fetha ise niye fetha, damme ise niye fetha gibi sorular sorulur. Ama mebnide asıl olan sükun üzerine mebni olmasıdır. Evet. Vel fi'lu darbani burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.